Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır patatesli börek tarifim var. Gördüğünüz gibi harika, çıtır çıtır, içi yumuşacık, çok güzel bir börek. Sesini duymaz, duymanız açısından gördüğünüz gibi buralarda ses koydum. Gayet güzel. Çıtır çıtır bir börek. Ayrıca çok kolay. Şimdi başlayalım tarife. beş tane orta boy patatesi haşladım ve rendeliyorum gördüğünüz gibi. Benim biraz ufaklı olduğu için altı tane kadar haşladım. Siz beş orta boy yaparsanız tam gelir. altı tane yufka kullandım ve altı yufkaya tam geldi arkadaşlar iç harcım. Bu şekilde hepsini rendeledikten sonra üzerine biraz kıyılmış maydanoz atıyorum. Bu isteğe bağlı. Dilerseniz atmayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kadar tuz. Harcımızı güzelce karıştırıyoruz. Çok nefis bir iç harç. Kimyonu özellikle baskın, harika oluyor. iki yüz gram kadar beyaz peyniri rendeliyorum arkadaşlar. Siz isterseniz bu aşamada kaşar peyniri, tulum peyniri vesaire, yani içinde sünebilecek bir peynir rendeleyebilirsiniz. Bu şekilde hazırladıktan sonra sosuna geçiyoruz. üç yemek kaşığı tereyağını eritmeye koyuyorum ocağa. bir çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı sirke, bir çay bardağı oda ısısında su, bir yemek kaşığı un. Bunu güzelce karıştırıyoruz unumuzun topaklanmaması açısından arkadaşlar. Erittiğimiz tereyağını da sosumuza ilave edip sosumuzu hazır hale getiriyoruz. Sos bu kadar. Azaltıp çoğaltabilirsiniz yapacağınız yufka sayısına göre. Yufkamın birini serdim. Gördüğünüz gibi güzelce sosladım arkadaşlar. Bir yumurta fırçasıyla her tarafına eşit gelecek şekilde dağıtıyorum. Her yerini yağladıktan, yani sosladıktan sonra ikinci yufkamı alıyorum ve üzerine seriyorum. Buralar uzun sürmesin diye çok hızlandırdım. Görüntü açısından kusura bakmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İkinci yufkamı da yağladıktan sonra Her yerine eşit gelecek şekilde gördüğünüz gibi sosladım. Bir rulet yardımıyla dört eşit parçaya bölüyorum. Sonra her bir üçgeni üç eşit parçaya bölüyorum arkadaşlar. İç harcından bir kaşık kadar koyup sigara böreği şeklinde sarabiliriz. Buraları yavaş yaptım. Özellikle boyutunu görmenizi istedim arkadaşlar. Bu şekilde çok sıkı olmayacak şekilde dolayıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine koyuyorum. Dilerseniz bir kısmını pişirip bir kısmını buzluğa da atabilirsiniz. Bu şekilde bütün yufkalarımı yaptıktan sonra sosumdan bütün böreklerimin üzerine sürüyorum. İsterseniz yumurta sarısı da ilave edebilirsiniz, sosunuz az kalırsa. Ben size göstermek açısından bir tepsilik pişirdim. Geri kalanlarını buzluğa kaldırdım arkadaşlar. Sos sürmek istemezseniz veya sosunuz kalmazsa lütfen yumurta sarısı sürün. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızardı. Sadece sosundan sürmeme nazaran. Bu şekilde iki yüz derece alt üst ayar fırında pişirdim. Ve yemeğe hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.